Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber inanılmaz bir video çekeceğiz. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Öpeyim mi?
Öpme.
Ya niye kimse öptürmüyor?
Öpme.
İkimizin elinde de 1400 lira var şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bu birbirimize bu parayı verme ihtimalimiz var.
Aynen.
Önümüzde bir hesap var görmüş olduğunuz gibi. Bu benim hesabım. İçinde 4000 tane taş var. Sen de kendi hesabını göster.
Benim hesabımda bu yine aynı isimde. 4000 tane taş da bende var.
Evet, gördüğünüz gibi marketine bak bakayım. Marketinde gördüğünüz gibi hemen hemen aynı hesap, neredeyse birbirinin aynısı. Ender savaşçı mı var? Sende Süper Ender varmış. Okey. Aynı anda mega kutu açmaya başlayacağız. Zaten şu anda kamerayı böleceğiz. Aynı anda açtığımızı göreceksiniz. En az karakter çıkaran kişi daha fazla karakter çıkaran kişiye 1400 lira verecek. Yani hesabın masrafını o ödeyecek. Bu zaten kendi videosunda söyledi. Yeni kredi çekmiş daha.
Aynen. Krediyi çektim, buraya yatırdım.
Bu riske giriyor.
Parayı ikiye katlayacağım.
Bu riske giriyor. Ya parayı ikiye katlayacak ya hepsini kaybedecek.
Aynen.
Hadi bakayım.
Ağlarım ha kaybedersem.
Ağla. Bana ne ya?
Ağlarım yani.
Arkadaşlar bu güzel videonun altına mutlaka en az 75.000 like atarsanız çok mutlu olurum. Atsınlar mı ya?
Atarlar ya.
Atarlar, sen varsın ya.
75 bine atarlar ya. Burada ben varım ya.
Tabii.
Ben varım burada.
Evet. Evet, ikimiz de şu anda dükkana geldik. Mega kutularımızı 50 tane açmaya başlayacağız. Ben birincisiyle başladım Yunus.
Ben de başlıyorum hemen.
Evet, başlayalım. Ben de 3 yazdı ve bir karakter geldi.
Bende de bir karakter.
Rosa geldi sana.
Rosa geldi bende.
Tamam. Bana ne geldi? Poco geldi. İkimiz de Ender geldi şu anda.
Aynen.
1-1 şu anda. Tamam mı?
Ben devam ediyorum.
Ben 60 taşlık bir tane daha mega kutu var. Onu açıyorum.
Bende niye yok o?
3 bana gelmedi bu sefer.
Bana da gelmedi.
Tamam tamam.
Tamam, ben üçüncüyü açtım. Üçüncüyü açtım ben. El Primo geldi.
Ya niye beraber açmıyoruz ya?
Sen de üçüncüyü aç.
Tamam, üçüncüyü ben de açıyorum şu anda. Bana da geldi. Ne geldi? Rosa geldi. Senin ilk karakterin bana şimdi geldi.
Rosa geldi. Aynen.
Tamam. 2-2. Devam, açalım aynı anda. Tıkladım.
Bastım.
4 yazdı bana, gelebilir. Gelmedi bu sefer.
Bana da gelmedi.
Hadi ya. Tamam.
Aynen.
4 yazdı bana. Aha geldi.
4 yazdı bende. Bende de geldi.
Jackie geldi. Daryl geldi.
Daryl geldi aynen.
Vay. 3-3.
3-3 şu anda.
Bak belli bir yerden sonra kopma yaşanacak. Şimdiden bu paranın 200 lirasını bana ver. Sana biraz acıyım.
Oğlum bugün seni soyacağım, soyacağım.
Devam. Ben 5.'yi açtım. Ay bir tane daha gelmiş olabilir mi?
Açıyorum.
Gelmedi. Bundan sonra 6 yazması lazım.
Bana geldi ya. Al al 200 al. <laughs> 200 al.
Kaç?
Kar geldi bana.
4-3 önde misin şu anda?
Şu anda aynen 4 karakter.
Tamam. Bana gelmiyor.
4-3 sen öndesin.
Bana gelmiyor şu anda. Vallahi gelmiyor.
Bana bir karakter daha geldi.
Abi bana gelmiyor.
Arkadaşlar.
Ne geldi sana?
Poco geldi bana.
5-3 mü öne geçtin? Devam.
Parayı ben alıyorum yani, değil mi?
6 yazdı bana. Bekle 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 bekle. Önce benimkini bir açalım.
Neyi bekleyeyim? Aç bakalım, aç hadi. Ne geliyor hadi.
Önce benimkini bir açalım. Efsane bir... Oo! 5-5 beraberlik. Geldi ilk önce Rico geldi. Üstüne bir de Daryl geldi. Şu anda 5-5. Sen de geç çıktı mı?
Bana çıkar ya. Çıksın. Aynen 6-5.
Al. Oo, Sprout çıktı lan.
Sprout.
Nani'ymiş. Oğlum ben geliş animasyonundan Nani ile Sprout'u sürekli, sürekli karıştırıyorum ha.
6-5 öndeyim.
6-5 öndesin.
Ben kazanıyorum.
Devam.
Alacağız bu maçı. Bana 5 yazdı.
4 yazdı abi. 4 nedir? Defalarca 4 yazıyor ya bana. Oğlum 4 neymiş ya?
Alacağız, alacağız, alacağız.
6 yazdı bana. 6 yazdı.
Yapma ya. Ne altısı ya?
Bekle bekle azıcık bekle. Azıcık bekle. Ne çıkacağını gör. Ne çıkacağını gör bir.
Ha, bir karakter tamam. El Primo.
Oha be. El Primo da çıkmaz.
Güzel.
Beraber. Beraber.
Beraber değil. 6.
6 bende de 6 bak. Evet dur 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 dur. Aa burada Ender Savaşçım benim alınmış. Ben az sonra sıkışırsam Crow'u alırım ha, söyleyeyim sana.
Nasıl yani?
Sıkışırsam Crow'u alırım.
Ya öyle bir şey var mı ya?
Bastım. 4 yazdı yine. Oğlum bana niye sürekli 4 yazıyor?
Bana Penny geldi. Ben şu an 7-6 öndeyim.
7-6 öndesin tamam.
7-6 öndeyim.
Bana gelmedi yine lanet. Bana geldi bu sefer, bekle. Bekle bekle bekle. Bu karakteri bir gör.
Bekliyorum tamam.
Bu karakteri bir gör.
Ya bence büyük büyük bir şey gelmeyecek.
Bu büyük bir şey çıkarsa beni öpecek misin?
Büyük bir şey gelmeyecek.
Öpecek misin beni?
Öperim ya.
Geliyor. Geliyor. Bir. Büyük bir şey. Destansı öp. Oh. Teşekkür. 7-7. İkimiz de şu anda hemen hemen eşit gidiyoruz. İkimizde de birer tane destan çıktı. Basıyorum. Gelmedi bu sefer.
Bana geldi.
Gelmedi.
Bana geldi.
Harbi mi? Ne geldi? Jackie geldi. Jackie daha yeni mi geliyor? Kaçıncı? Dördüncü Süper Ender.
Dördüncü Süper Ender.
Sen bittin abi. Seni bitireceğim az sonra. Ne gel? Yine gelmedi. Oğlum bana niye çıkmıyor? Artık ver. Lan çıkmıyor bana.
İki karakter birden. Hey yavrum hey.
6 da mı ya? 6 mı yazdı da öyle?
Sen kimle kapıştığını sanıyorsun?
6 mı yazdı da öyle oldu?
He? Hop. Piper.
Piper.
Piper diyorum ben ona.
Oha ama ya.
Ya ya Cin.
Oha, bu kadar da şans. Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Anlaşalım. Sen galiba yeneceksin.
Ne anlaşalım?
Ben sana sen mi söylüyorum 400 lirayı vereyim.
800'ü anlaşırım.
Hayır, 400 lirayı vereyim sana bitsin yani. Hani kaybettiğimi önceden promosyon gibi. Hani video sonunda 1400 lira vermeyeyim.
Şaka yapıyor herhalde.
Şimdiden 400 lira vereyim bitsin.
1 milyara anlaşırım.
1 milyar vermem.
1 milyara.
Ha 1 milyar öyle bir şey yok.
Zaten kaybedeceksin, sen bilirsin.
Öyle bir şey yok. Bende 7 karakter çıktı, sende?
10.
10. Tamam. 6 dur. 6 6 bir bekle, bir bekle, bir bekle. Bunu gör bir.
Tek karakter. Tek karakter ne olacak?
Allah.
Çıksa ne olur yani?
Dördüncü Süper Ender. Tamam.
Kaç elmasın kaldı?
10'a 8 bilmiyorum.
Elmaslarda senden öndeyim bu arada.
Harbi mi?
Vallahi. Benim evet.
11 ama sen de yani affedersin bu kadar şans olmaz yani.
Ne oldu? Ben bilmem.
Abi bu neymiş ya? Ne kadar şanslı bir ne kadar çok komik.
Ben bilmem, eşim bilir.
<laughs> Geldim. Bekle.
Ne geldi?
Bak. Frank geldi.
Frank. Güzel.
Ben 9 oldum, sen 11 misin?
Ben 11'im şu anda.
2 fark var aramızda değil mi?
Aynen.
2 fark var aramızda.
Ama ben elmaslarda öndeyim.
Hayır, sen daha hızlı açıyorsun bence.
Hayır, 2400 elmasım var benim.
Hayır hayır hayır, saçmalama.
Senin 2200.
Saçmalama, şu anda saçmalıyorsun gerçekten. Ben açmaya devam ediyorum bu arada. Ya gelmiyor şu anda, gelmiyor.
Abi ben o parayı her türlü alacağım senden.
Abi lütfen çık ya.
Ben o parayı her türlü alacağım senden.
Lütfen çık. Lütfen çık ya.
Aklına koy yani.
Bir bekle.
1300 1900.
Oha ama.
Arada 600 elmas fark var. Ben daha ne karakterler çıkaracağım.
Sen aç, tamam sen aç. Ben seni izleyeceğim şu anda. Aç bakayım ne çıkaracaksın.
Şansımı kapattı. Benim ekranıma baktı, şansımı kapattı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika gidiyorsun.
Vallahi şansımı kapattın ya.
Çıkma oğlum, çıkma oğlum, çıkma.
Şansımı kapattın.
Çıkmadı. Dur, ne kadar kaldı?
Yüzünü şu tarafa dön, karakter çıkacak. Dön bu tarafa.
1300'e 1300 devam.
Bir dakika, dön o tarafa.
Döndüm, tamam, ben kendi işime bakıyorum.
Arkadaşlar geliyor.
Kendi işime bakıyorum ben. Kendi işime bakıyorum. Gelmesi lazım ama artık yani. Ne geldi ki gelmiyor. Bir sürü mega kutu açıyoruz burada. Bak bug'a girdi abi.
Gelmedi.
Sana gelmedi mi az önce?
Gelmedi.
Yok abi, bug'a girdi. Gerçekten bug'a girdi. Ben bir totem yapmak istiyorum ya.
Supercell'de bir sıkıntı var bence.
Totem yapmak istiyorum. Buradaki ücretsiz açarım ben. Tamam. Crow'u mu alsam acaba kalan paramla? Beraberliği sağlamak için. Olmuyor bu böyle. 6 yazdı. 6 yazdı, bekle. Sana da 6 yazdı. Allah'ım inanamıyorum ya.
Bana da 6 yaz. <laughs>
Bana 6 yazdığı anda sana nasıl 6 yazıyor?
Yetişemiyorsun.
Abi bir penny bu kadar beklenmez ya.
Feni bana ne geliyor? Açıyorum. Bir geldi.
Bir geldim.
Bana da yeni geldi bir.
Kaçıncı?
Üçüncü.
Üçüncü. Şu anda kaç karakterin var senin?
12 karakterim var.
Bende de 10 tane var. Neredeyse eşitti işte. Sen bir yerde 2 tane birden çıkarttın. Orada 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı.
Aradaki fark 1'e mi indi?
Vallahi efsanevi çıkarsa 2 sayarım.
Ya ne alakası var ya?
Efsanevi çıkarsa 2 sayarım.
Ne alakası var ya?
Ne alakası var ya dedim mi sen?
Nasıl ne alakası var?
Dedim mi onu sen?
Ne alakası var ya?
Tamam, 1 sayıldı ama efsanevi çıktı.
Bana ne <laughs> çıksın?
Para ver bana.
Ya ne parası ya?
Para ver bana, efsanevi çıktı.
Şşş. Bunun sen faiz yüzde kaç biliyor musun?
Abi efsanevi çıkarttım ya. Hiçbir hükmü yok ya.
Hükmü yok. Karakter karakterdir. Ayrımcılığa karşıyız.
Abi nasıl oluyor ya? Anlamadım. <laughs> Ayrımcılığa karşıyız. O parayı alacağım senden. Başta o anlaşmayı yapacaktım benden. O 400 liranın anlaşmasını yapacaktım benden biliyorsun.
Ya o sıralar öyle değildi işler. Biliyor musun?
Yapacaktın o anlaşmayı benden de.
Ben enflasyon oranına oranla senden para istedim.
Bu arada taşım bitmek üzere.
Kaç taşın kaldı?
291 senin.
Sen bu arada Crow'u kaçırdın değil mi? Eğer sana çıkmazsa şu anda ben öndeyim, ben kazanıyorum.
Tamam devam.
Sen devam et.
Eşitlendi mi?
Eşitlendi.
Tamam.
Abi bana da karakter çıkmıyor ya. Son 111 elmasım. Yani son 1 mega kutum. Bununla ne yapabilirim diye düşünüyorum şu anda arkadaşlar.
<laughs>
Hiçbir şey yapamam. Sadece bir mega kutu, bir de büyük kutu açabilirim bu parayla.
Anladım abicim.
Ve kaç karakterim var?
49.
12 karakterim var benim. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya sana ne, bir dakika.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Taş aldım.
Bir dakika dur. Kaç?
Ufak bir taş aldım, ufak.
Ben <laughs> hayır hayır, Crow Murov anlamam.
Tamam. <laughs> Devam.
Crow mu alacaksın sen?
Devam. Hayır.
Hayır.
Almayacağım, almayacağım. Bekliyorum seni, bekliyorum seni. Açar mısın şu mega kutuyu?
30 taş satın aldın, gördüm seni.
Açar mısın mega kutuyu? Aç.
Ya daha önce aldı mı acaba ya?
Bir dakika, bir de büyük kutum var. Bence büyük kutudan çıkacak.
Lütfen çıkma. İşte bu. Crow'u alıyorum.
Şimdi ne oldu? Bir dakika, alamıyorsun. Hayır hayır, saymam. Saymam. Saymam ya, saymam. Hile hurda bu ya.
Tamam dur. Saymıyor musun Crow'u almamı?
Saymıyorum.
Koskoca Crow'u aldırmıyorsun bana, öyle mi?
Hayır, 4 tane açabilirsin, evet. 4 taneden fazla açtırmam.
Ama Crow'u nasıl aldırmıyorsun bana? Alayım da ne olsun yani.
Umurumda değil.
Crow'u aldırmadın bana yani.
Hile yapıyorsun, bir de diyorsun ki Crow'u aldırmadın bana.
Allah'ım ne olursun son kutu ya. Allah'ım ne olursun. Ver.
Vermedi, vermedi.
Vermedi. Dur, dur bir saniye, daha bitmedi, daha bitmedi. Daha bitmedi.
Bir dakika dur. Bekle, elmasları görelim.
Daha bitmedi. Allah'ım bir tane büyük kutu.
O hayır hayır, açma açma. 30 elmas satın al. Ya da aç, tamam aç. Büyük kutudan bir şey çıkmaz.
Kabul ediyor musun?
Aç tamam aç. Çıkmaz büyük kutudan.
Allah'ım.
Derere, derere. Ne oldu? Kaç karakterim var bir bak bakayım. Bir bak bakayım hadi.
11.
11. Ben de 11 artı 1. Ben El Primo'yu yanlışlıkla tıkladığım için.
Tamam al şunu.
Bir saniye şöyle de göstereyim de.
Al tamam.
14 savaşçım var benim. Senin de 13 savaşçın var.
11. Ama bende Spike var.
Ver ver. Bana ne, ver.
Spike için yarısını alayım.
Hayır. Hayır.
Spike çıkardım oğlum.
Hayır. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Geçen videolarda bana şey kastırmıştı, hesap kastırmıştı böyle benim videolarımda falan kendi hesabını. Onun hırsını alırım, intikamını alırım falan filan diye girdim. Elimdeki paradan da oldum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Öpeyim mi?
Yok. Parayı aldım ya, artık öpebilirsin.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.